Evet arkadaşlar, kanalımızda birazcık format değişikliği yaptık ve hayatımızın kendimizden enstantaneler bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün size karavan alma sürecimizi özetleyeceğim. Sabahın ilk ışıkları ile yollara düştük. Kahvaltı var yersen, çay var içersen. Ev yapımı krakersiz yola çıkmam. Metin'e sordum tabii nasıl diye. Cevabı pat diye verdi, çok güzel olmuş, yap yine. E o halde bu şarkı sana gelsin.
Başka, gözüm görmez hiç kimseyi senden başka, senden başka.
Keten tohumu midemize oturdu, içtik bir sodayı hüp diye. O zaman tekrar yaparım seneye. Manisini söyledikten sonra yolumuza koşma molası ile devam ediyoruz. İşte Başkent Karavan'ın Ankara Kahramankazan'daki üretim ve satış yerine gelmiş bulunmaktayız. Ne kadar büyük ve güzel değil mi? Çeşitli prosedürler derken müzakereler Arya ile başladı. Ufak tefek tamiratların ardından dişi kuş marifetlerini sergiliyor, görüyorsunuz. Bu da minik karavanımızın su testi. Ben de şelale gibi su beklerken testin şuncacık olduğunu öğrenme şokuyla beklemedeyim. Ardından daha önce taktırmış olduğumuz çeki demirine karavanımızı bağlamayı öğrendik çok şükür. Pek de zor değil ya, tahminimden kolaymış. Tabii içini göstermeyi unutmayalım. Şurada bir mutfak yerine mut var diyebiliriz küçük olduğu için. Neyse bize yeter. Burada da oturma grubu ve yatak, şu karşısı banyo. Aldığımız gibi konaklama planı yaptığımız için süpürülmesini rica ettik. Kırmadılar. Buradan teşekkürler. İşte hayırlı olsun görüntüleri Eray Bey ile. Biz yeni maceralara çıkmaya hazırız. İşte gidiyoruz. E siz de gelin o zaman. Detayları merak edenler yorumları yazabilir. Bize deve şarkısıyla veda ederken Arya'nın deyimiyle bizi izlediğiniz için teşekkür.
Depolarım, yemek bulamazsam eğer, bu beni idare eder.